Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün biz Niloya boyama yapacağız. Bakın. Biraz sen de göster.
Evet, Delal sen de kaldır teyzeciğim. Göster. Merhaba arkadaşlar.
Hem de arkadaşlar gözü kapalı yapacağız.
Evet, gözü kapalı. dört marker challenge. dört mü yapalım, beş mi yapalım?
Evet. Dört dört.
Dört, dört.
dört mü yapalım?
Evet. Şimdi ben ilk önce Belinay'ın gözünü kapatıyorum. Belinay burnuna kap- kadar kapatacağız.
Evet, dur Belinay, dur ablan sana uzatsın.
Seç. Delal sen şu an açabilirsin. Seç. Hadi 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 hadi.
Seç bir tane, çabuk çabuk çabuk.
Bunu.
Tamam.
Bir de
Bunu.
Oradan da bir tane seç.
Hadi.
Karıştırarak.
Karıştır.
<laughs> Belinay sen ne yap?
Hadi bunu bırak.
Görmeye çalışıyorsun sanki.
Üç, iki, bir seç.
şunu.
Üç, iki, bir diyene kadar seçmeniz lazım. Üç, iki, bir seç.
Seçtim.
Tamam.
Tamam. Üç, iki, bir seç. Seç. Eline ilk gireni al. Tamam.
Hı.
Tamam.
Açabilirsin.
Vav, istediğim renkler gelmiş.
Şimdi sıra Delal'de.
Kapattın mı?
Evet. Şimdi bakalım.
Ben boyamaya başlayabilir miyim?
Belinay sen hangi renkleri seçtin?
Mavi bundan yani, sarı şundan, pembe bundan, bir de
Evet. Evet. Delal ne seçti?
Hadi seç Delal.
ten rengi bundan.
Şimdi Delal'de sıra. Seç bir tane Delal. Bir tane seçeceksin teyzeciğim.
Seç. Tamam.
Tamam. Bir tane de buradan.
Hayır kapat kapat.
Delal ilk ne seçti? Siyah. Şimdi bakayım.
Al.
Söyleme söyleme.
Üç, iki, bir al. Tamam.
Oo, Delal'in de renkleri güzelmiş.
Üç, iki, bir al. Elini ilk gireni al. Tamam.
Evet.
Üç, iki, bir al. Seç.
Seç bakalım.
Tamam.
Aç gözünü.
Bir şey söyleyebilir miyim? Yakın renkler seçtiler değil mi Eylül?
Bak Dela, benimkilerine seninkilerine bak.
Evet. Delal'in renkleri de sarı, siyah, pembe ve kırmızı.
Hadi boyama.
Hadi başlayın bakalım.
Arkadaşlar ben başlıyorum.
Belinay, ben olsam bak.
Ben hiç karışmayacağım.
Evet, ben de karışmayacağım. Hadi boyayın bakalım nasıl yapacaksınız.
Ya o yeşilken neyse yeşilledir mavi uygun değil mi anne?
Evet, ben olsam kahverengiye boyardım ama neyse artık Belinay.
Kahverengi yok ki.
Elindeki
Kahve, kahverengi.
kahverengi. Evet. Delal sen neresini boyuyorsun Niloya'nın? Kolunu mu boyuyorsun? Neresini boyuyorsun?
Tişörtünün şurasını boyuyorum.
Tamam.
Ama taşırıyor.
O zaman tişörtün hepsini mi kırmızıya boyayacaksın?
Aa.
Tamam, hadi yap bakalım Delal.
Çok güzel oluyor öyle.
Güzel boyuna. Bu sefer puanları anne ikimiz verelim.
Yalnız bir de bu sefer e, Belinay gerçekten eşit şartlarda <laughs> yarışmış oluyor. Çünkü hep Eylül'le yarıştığı için eşit olmuyor.
Evet.
Ama şimdi Delal'le ikisi yakın. Arkadaşlar bir yaş var Delal'le Belinay'ın arasında.
Ben bu yaşı geçtim. Bu yaşı değil.
Arkadaş.
Sen altı yaşındasın.
Ben de. Ben de o yaştayım.
Sen beş yaşındasın.
Sen de beş. beşe gireceksin Belinay.
Ay.
Belinay insan kollarını neden şeye kahverengi boyar?
Hayır hiç karışmayacağız biz hiç. Belinay sen nasıl istiyorsan öyle.
Sarıya boyar.
Delal sen de nasıl istiyorsan öyle.
Çünkü bu ten rengiye benziyor abla.
Bu kahverengi sarı daha çok ten rengine
Aa.
Bırak bırak nasıl istiyorsa öyle boyasın.
benziyor. Karışmıyorum.
Tamam.
Kesinlikle puanlarım düşük olacak galiba.
Arkadaşlar, arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Biz bir tane daha video çekeceğiz. Hem de silah.
Tamam hadi anneciğim sen şimdi önce bir bunu yap bakalım hanginiz kazanacaksınız.
Ben kazanacağım.
Kazanana sürpriz bu arada.
Evet hadi boyayın bakalım, boyayın boyayın. Hem de gerçekten Eylül bu sefer eşit şartlardalar, hep seninle yarıştığı için Belinay.
O zaman kim kazanırsa ona ödül.
Tamam ödül olsun. Tamam ne istiyorsanız kazanana ödül. Tamam mı?
Ağzını pembeyle boyayabilirim.
Evet boya.
Hem de dilini.
Evet.
Arkadaşlar Belinay kesinlikle çok büyük bir hata yaptı. Yüzünü sarıya boyamalıydı.
<laughs> Olsun. Sen nasıl istiyorsan.
Duydum, duydum.
Tamam duy. İnsanların yüzü hiç kahverengi olur mu?
Karışma Eylül hariç hiç karışmıyoruz biz bu sefer Belinay'a, kendi yapacak. Ben normalde Belinay'ı yönlendiriyorum çünkü Eylül'le yarıştığı için ama bu sefer kendisi yapsın bakalım.
Ben de boyasam mı anne?
Hayır, ikisi yarışacak. Hadi devam edin arkadaşlar.
Arkadaş, arkadaşlar şimdi ben devam ediyorum boyamama bakın.
Evet bakalım ne, ne alemdesiniz.
Biraz sen de bak, göster.
Evet. <laughs> Hadi devam edin. Oo Delal güneşi sarıya boyamış.
Bel Belinay'ın Nilo'su
Aferin Delal sana.
Çünkü güneş sarı.
galiba biraz esmer. Değil mi anne?
Evet. Olsun. Belinay'ınki esmer. Değil mi Belinay?
Çok güzel hem de esmer ama yanmış yanmış.
Bu sefer Belinay'a ten rengi çıkmadı.
Güneşten yanmış.
Ay güneşten yanmış Belinay'ın Niloya'sı. Siz bilmiyorsunuz.
Kırmızı olsaydı tam yanardı.
Evet hadi yap bakalım, devam et Belinay. Delal sen de devam et.
Ay, nasıl düşünmedim ya ben. Pembeyle boyayabilirdim yoksa.
Tamam hadi devam et.
<laughs> Neyse.
Nasıl istiyorsan öyle boya. Delal sen de teyzeciğim. Aa, boya boya boya.
En güzel benimki oluyor.
Yani bu boyamayı
Ya. Öğretmeyi babam öğretti bana.
Baban mı öğretti?
Evet.
Hmm.
Boyayalım bakalım nasıl bir şekil ulaşacak bakalım.
Çıkacak. <laughs> Nasıl bir şekilde ulaşacak bakalım. Hadi yap. Ben de çok merak ediyorum vallahi Belinay ve Delal. Yarışıyor arkadaşlar. Hem de dört Marker Challenge, dört kalemle yarışıyorlar.
Evet.
Ben Belinay'ın nasıl bir şey olacağını tahmin ediyorum. Delal'inkini daha tam çıkartmadım. O daha yüzünü boyamam.
Delal'e siyah çıkması çok iyi oldu. Saçlarını da siyaha boyuyor.
Evet, çünkü güneş saçları siyah.
<laughs> Delal çok şanslısın o konuda. He?
Çünkü Niloya saçları siyah.
Evet, değil mi? <laughs> Çok şanslısın vallahi Delal.
Tamam, burası benim gözüm görüyordu ama ben şöyle kapatmadım.
Bitti.
Direkt böyle kapattım.
He.
Belinay gibi yani alttan bakmaya çalışmadım. Vallahi hile yapmayın, ikiniz de alttan bakmaya çalıştınız.
Çalıştınız mı? Delal sen de baktın mı? Alttan doğruyu söyle. Bakmadın mı?
Bakmadım.
Belinay da bakmaya çalıştı ama bakamadı, göremedi.
O yüzden arkadaşlar böyle değil de tabakları böyle değil de böyle tutup gösteriyor, <laughs> seçtiriyordum.
Evet.
Ten rengi çıkmaması çok şanssız olmuş.
Evet.
Biri esmer olacak, biri de sarışın olacak galiba.
Heh, şimdi kulaklarını bak.
Bakalım Delal tenin neye boyayacak?
Kulaklarını.
Niloya Belinay devrim geçirdi. <laughs>
<laughs> Olsun.
Ay, boyayayım mı?
Ne istiyorsan boya, biz karışmıyoruz Belinay.
Ama sen hiç mavi yapmadın. Hep kahverengi yaptın.
Evet.
Daha sarısı ama daha aşağıda da var. Sen nasıl istiyorsan öyle boya Belinay.
Hiç karışmıyorum.
Tamam anne.
Evet, biz sana karışmıyoruz bugün.
Arkadaşlar eğer ben seçseydim kesinlikle hepsi koyu renklerden gelecekti. Çünkü hep böyle oluyor. Biliyorum.
Evet, seninkiler koyu oluyor. Belinay'ın da rengarenk oluyor.
Haksızlık oluyor ya.
Evet, Delal de saçlarını bitirdi.
Tıkla.
Sırada Delal neyi boyayacaksın? Sarıyı aldı. Dın dın. Delal niye boyayacak? Dın dın acaba.
De abla, abla benimki daha daha uzun sürmüyor çünkü Zelal'ın çok fazla bir şeyleri var değil mi abla?
Olur mu senin de? Bak onun tavşanı var, senin de tospiğin var.
Tosbi'yi.
Ya.
Birinizin Nilo'su oturuyor.
Tospik,
Biri.
Ama onun tavşanı daha uzun şeyler.
tospik.
Ama tavşan boyanmaz ki zaten.
Evet. Nasıl boyanmaz?
Tavşan beyaz renk.
Hayır, boyayabilir.
Tam siyah da oluyor, benekli de oluyor ama geneli beyaz.
Evet, siyah da olur.
Ama yine de ben pembeyi boyayacağım.
Pembeye mi boyayacaksın?
Tamam. Hadi bakalım.
Bence Eylül hayal güçlerine bırakalım. Nasıl istiyorlarsa öyle boyasınlar. Hadi devam edin.
Ve anne benim hayal gücüm böyle değildi. Lula öyle de değildi.
Ama çıkan renklere göre boyuyorsun. <laughs> Niloya öyle değildi diyor. Valla ben senin yerinde olsaydım Belinay, kesinlikle saçını kahverengiye boyardım mesela.
Yüzünü, kollarını, ayaklarını sarıya. Elbisesini pembe, maviye boyayabilirsiniz.
Evet. Tospi'yi de kahverengiye boyardım.
Kopya vermeyin. Hı.
Tamam, kopya vermiyoruz.
Delal'in bitiyormuş.
Hadi devam edin.
İlk önce ayakkabılarını boyayayım. En iyisi.
Ayakkabılarını mı boyayacaksın? Delal sen neresine geçtin teyzeciğim?
Abla.
Elindeki ne onun?
Gır, gır.
Ne onun Eylül? Nilo'nun elindeki ne?
Havuç. Bu da saçı.
Ha, saçı o.
Saçı da havuç.
Evet. O da havuç. Hmm. Oo, evet. Bence var ya bunu beş marker challenge yapmalıydık.
Ay, anne, anne, annem.
Efendim.
Neden?
Tavşanı anne, anne onun tavşanı.
Bir tane çektiğiniz videoyu onu ben devamlı izledim.
Aferin sana.
Anne.
Hı.
O zaman ben abucu kalem yazacağım.
Lino'nun
Ne yapacaksın?
Annemin harfini, babamın harfini, kardeşimin harfini, kendi harfini.
Ay aferin sana Delal. Arkadaşlar Delal annesinin ve babasının ve kardeşinin e, isimlerinin baş harfini öğrenmiş. Resmine de onları yapacak. Annesiyle babasına da sürpriz yapacağız.
Ne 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 ne
Söylemiyoruz.
Delal.
Videoyu izledikleri zaman görecekler.
ne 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 ne.
Hadi Belinay hadi.
Nilo'nun saçı iki renkli oldu.
Neden?
Al, e, saç uçlarını kırmızıya boyadı. Dip, e, diplerini siyaha boyadı.
Olsun, nasıl istiyorsa öyle.
E, zaten ikisinde de evrim geçirdi Niloya. Hele Bella'nınkinde.
Olsun. Hayal güçlerinde ne varsa ne yapmak istiyorsanız onu yapın. Tamam mı Delal'cim?
Bella'nınki arkadaşlar yüz seksen derece
Tamam.
Şimdi ama ben merak ediyorum de havucu ne renge boyayacaksın sen?
döndü.
<laughs>
Tabii ki de turuncuya.
Ama turuncu rengin yok maalesef.
Ne yapabiliriz?
Sarıya boyarım.
Olur.
Buna boyayabilir mesela.
Evet.
Ya da siyaha da boyayabilirsin. Çünkü siyah havuç var değil mi öyle?
Evet. Aa evet. Siyah havuç var. Hadi Belinay yap sen de.
Ama anne bu boyalar çok fazla çok çok çok.
Belinay sen daha üstünü bitirmemişsin.
Şimdi Belinay ayakkabısını yapıyor.
Tospini boyamamışsın.
Sonra elbisesine geçecek. Hadi Belinay.
Belinay galiba kopya çekiyor. Bak bak <laughs> geri yapıyor.
Hayır. Bir kere resimleri aynı değil.
Evet. Bilerek aynı seçmiyoruz resimleri.
Tosbik, tosbik. Arkadaşlar bu arada ben Nilo'nun kendisini çok seviyorum.
Evet.
Çocuklar zaten Niloya hastası arkadaşlar. yedi yirmi dört Niloya izliyor Belinay.
Evet.
Ay sonunda mavi kullandın yani Belinay.
Bir de şeyi çok seviyor Belinay. Lol bebek çok seviyor.
Evet.
Elsa çok seviyor.
Benim lol bebeğim var, ben kaybetmedim. Uzun süre saklıyorum.
Aferin kızıma. Aferin kızıma. Sonra bir de şeyi çok seviyor.
Tosbik, tosbik, canım
Ee, neydi Eylül?
Vardı.
Hayır hayır.
arkadaşım.
Rafadan Tayfa.
Hı.
Rafadan tayfa, Rafadan tayfa. Ben onun evini alacağım. Hem de tek başıma kuracağım.
Hmm. Rafadan Tayfa'nın evi var mı?
Yok.
Var. Evet.
Yok.
Bizim gittiğimiz yerde var.
Allah Allah. Allah Allah.
Ha, öyle varsa bilmiyorum.
Ama orası çok uzak. Tam meydana kadar uzak.
Ha. Ben hiç görmedim Rafadan Tayfa evini.
Bir şey söyle, ben de görmüştüm. Bu kız zehir gibi hatırlıyor.
Oradan geldik, sizin oradan geçtik
Maşallah.
Maşallah.
mecbur.
Sen Bağcılar Meydanı'nı nereden biliyorsun?
Hmm.
Annem direkt söyleyince ben de biliyorum.
Daha önce gitmişler ya oyuncak almak için.
Ben zaten biliyorum.
Aferin sana.
Tosbik canım arkadaşım. Ben her yeri biliyorum. İzmir'i biliyorum. Kendi nerede yaşadığımızı biliyorum. Yani İstanbul'da.
Tamam, burası hangi şehir? İstanbul'da. Aferin sana.
Ben de babaannemin köyünü biliyorum.
Aferin. <laughs> Köyde ne var Belinay?
İnek.
Evet.
Gulu gulu.
Hem onun videosunu izledim.
Gülü gülü.
Tavuklar.
Tavuklar.
Evet.
Köyün kedileri çok vahşi oluyor ya.
Kuzular.
Kuzular.
Ellerini boyamayacağım ama.
Arkadaşlar orada bir de tavuk var. Söyleyeyim mi? Ürü, ürü.
Öyle yapıyor değil mi? Evet.
Ben bunu daha fazla çıkartırım.
Ama çok var. Böyle diye.
Evet. Bu arada bayağı bir tamamladınız resimlerinizi.
Anne. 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 Benimki az kaldı.
Efendim.
Yüzü de şey boyayacağım kırmızıya.
Kırmızıya mı?
Sen sarıya boya sarıya.
Yanmış, yanmış anne, güneşten yanmış.
<laughs> Bunların Niloya'sı biri esmer biri kırmızı. Yapın. Nasıl istiyorsanız yapın.
Evrimi geçirdi arkadaşlar Niloya.
Arka, arka. Anne.
Hı.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bir tane bir videoda şey gördüm.
<laughs> O neydi Belinay?
O en büyük ürü vardı. Ürü. Ürü değildi. Horoz.
Heh, hindiyi söylüyorsun.
<laughs> İndi. Çok büyüktü.
Tüylerini
Adamın üstüne,
Tavşana geçtim.
açıyordu.
adamın üstüne böyle götürmeye çalışıyor. Kaçıyordu.
Hmm.
Böyle koşuyordu.
Tamam, düşersin.
Çok komikti koşuyordu.
Düşersin.
Tospik mavi olmuş. Oğlum.
Arkadaşlar benimki daha bitmedi.
Evet.
Ama benim de benim aynı kapşonlu elbisesi var. Ama benim de var.
Bitti benimki arkadaşlar.
Aynısı var. Bitti.
Çiçeklerini aynı renge boyamışsın. Sarı nerede?
Evet, farklı boyasan daha güzel olurdu Belinay.
Sana ihtiyacı yok.
Delal'i bekleyeceğiz. Hadi sen de güzel güzel boşlukları doldur.
Tek ayakkabısı da var.
Evet. Bakın arkadaşlar Belinay'ın resmine. Şu ışık vuruyor ya, aslında çok net çıkmıyor. Şöyle göstereceğim. Hı.
Ben tavşanın yüzünü de boyadım.
Böyle daha güzel çıkıyor.
Hadi Delal sen de Nilo'nun yüzünü boya, tavşanı da üstünü.
Evet.
Nilo'nun yüzünü.
Belinay bence sen de şu boşluklarını doldur bu arada.
Aa, hayır.
Delal'i beklerken doldur. Delal'inkine bakalım.
Aa, anne bak.
Sarı, ikinizin de sarı, evet.
Sarı iki tane de sarı.
Hadi Delal sen de bitir, tamamla bakalım.
Nı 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 nı. Tamam.
Bakayım arkadaşlar.
Anne pan ver, pan pan.
Kızlar, e, kızlar bitirdiler.
İkisi de
Gerçekten.
Pan ver.
evrim geçirdi Nilo'ları.
Ama çok güzel oldu. Renkleri de çok güzel.
Aa, anne. Hadi pan ver.
Tamam, bir gösterin. Delal sen de göster. Arkadaşlar Delal annesinin, babasının, kardeşinin ve kendi isminin baş harfini de yazdı. Ondan sonra
Çünkü zaten onları ben biliyordum.
aferin sana. Şimdi biraz kendinizi yükseltin, resminizi gösterin. Kalkma ha, öyle dizlerin üstünde. Bakayım ikisine de.
Bir puan vereyim.
Belinay biraz aşağı indir, senin de yüzün görünsün.
Şimdi kaç puan verelim acaba? Gerçekten ikisi de muhteşem oldu.
Ama bir kıpırdama bak.
İkisi de muhteşem oldu kızlar.
Hayır, ben var anne.
Kaç vereceğim?
On.
Ama kıpırdatma bir.
on üzerinden on Belinay'a veriyorum. on üzerinden indir Delal biraz aşağıya. on Delal'e veriyorum. İkiniz de kazandınız.
Ama ben ben puan vermedim.
Sen de ver.
Tamam. Şimdi şimdi
Ha dedim.
Şimdi Eylül verecek.
Belinay'ın ikisi de yani mesela uyumu çok güzel duruyor. Belinay'a on.
Oo, Belinay on geldi.
Şimdi Delal'in saçı, ten renklerini pek artık ilgilenmiyoruz. Belinay'ınki de malum.
Evet. Ama Delal'in güneşi ve baş harflerini yazması muhteşem.
Evet, o yüzden de on puan veriyorum ikisine de.
Ama düzgün bana otur.
Ben dedim. Peki benim baş harfi ne?
B.
B. Biliyor musun? Bak, Behice'nin B'si oluyor. İstersen Belinay yazsın mı senin baş harfini Delal senin resmini? Yazsın, ne olur hatıra kalır.
Ben yazayım mı? Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Evet. Hadi şimdi arkadaşlarla vedalaşalım.
Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz.
Aa, Belinay kalp yaptı.
Kanalımıza kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar durun.
Dur bir dakika Eylül.
O zaman.
İmzasını atıyor Belinay, evet.
Ama bir küçük.
Ben buraya bir tane daha bir şey yazacağım.
Anne, anne, anne.
O da hiç bilinmiyor.
Altına yaz Delal. Altına yazsan daha güzel olur.
Anne.
Hayır hayır, bak şu boşluk var ya teyzeciğim.
Bunu şöyle yapacağım.
Ne o?
An şuraya da şöyle. Heh.
O ne?
Anne, anne, anneciğim.
P harfi yaptın. Evet efendim.
Anne ben küçük harf yazdım.
Aferin sana. Hadi arkadaşlarla vedalaşalım kızlar. Şimdi elinizdekini bırakın. Delal ve Belinay.
Like atmayı, aşağı yorum yazmayı. Bye.
Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Hadi sen de söyle Delal.
Instagram'dan da bizi takip etmeyi unutmayın.
Kalın. Hoşça kalın.
Like atmayı, kanalımıza
Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Hoşça kalın.